on beş, on üç Aralık Çarşamba A B D Tampa Bay Downs Hipodromu'ndayız. dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi ellide bir maiden satış koşusuyla başlıyor. İlk üç koşu maiden. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz elli metre kum pistte start alacak. Koşu sekiz bin on bin bandında bir maiden satış koşusu. on yedi bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. beş numaralı Jersey Greg ile başlayacağız. Son start hariç diğerleri üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. Hector Diaz Junior ile start alıyor bugün. dokuz numaralı Ghost Try Rider Antonio Gallardo ile start alacak. Daha sonra yedi numaralı Unexpected Tiger son startında bir ikinciliği var. on binlik maiden satış koşusunda bin yedi yüz kumda. Aynı koşuda üçüncü olan bir numaralı Perfect Moon önceki startında bir ikinciliği var. on altı binlik maiden koşuda. Ve üç numaralı Final Destination Samuel Marin'le bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşuda bir maiden satış koşusu iki yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşuya bakalım. Koşu yirmi beş bin dolarlık maiden satış koşusu, yirmi iki bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. yedi numaralı More Than Destiny son startında son anda yakalanarak bir boydan az bir farkla ikinciliği var. otuz beş binlik maiden koşuda bin metre kum pistte Alonso Quinones ile start alıyor bugün yedi numaralı More Than Destiny. iki numaralı Late Night Living iğdiş edildikten sonraki ilk startı Charlie Marquez ile start alacak bir Casalina, Carolina Cruiser yavrusu. Bir de dokuz numaralı Sasasa Ademar Santos'la kariyerinin ilk startında bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşuda bir maiden satış koşusu çim pistte bin yedi yüz çimde üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu. Koşu yirmi yirmi beş bin bandında maiden satış koşusu, yirmi iki bin dolar toplam ikramiyesi var. on numaralı Pep Rally ile başlayacağız. Son startında boyun farkıyla ikinciliği var. Son anda yakalanmış bin yedi yüz Tapeta'da Daniel Santana ile şansını deniyor bugün. dört numaralı Good Value üst grup koşulardan geliyor ve Sammy Camacho ile start alacak. altı numaralı Keep On Rocking son startında yine son anda yakalanarak burun farkıyla bir ikinciliği var. bin metre çim pistte Carlos Sedano ile start alıyor bugün. yedi numaralı Alonso, Jose Alonso ile start alacak ve bir numaralı Cherbourg Jesus Castellon'la bu koşuda şans verdiğim isimler. on bir ve on iki koşudan çıkan isim olursa dikkat etmeniz gereken isimler on bir numaralı Origami Girl, on iki numaralı OK Fine. Önceki startında Pep Rally'nin arkasında yarım boy farklı bir üçüncülüğü ve ondan önce de bir ikinciliği var bin altı yüz çimde.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan İ K'ya yirmi iki yirmide start alıyor. Şartlı koşu, satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşuya bakalım. Koşu beş binlik düşük seviyede bir satış koşusu. dört numaralı Bankers House'la başlayacağız. Önceki startını bin metre tapeta'da elli altı doksan üçte bir boy farkla on binlik satış koşusunu kazanan bir isim. dokuz numaralı Money Song Angel, Angel Arroyo ile start alıyor. Son beş startında üç yarışını bin üç yüz, bin iki yüz ve bin dört yüz kum pistlerde kazanmış bir isim. üç numaralı Ben dört numaralı Fly Fly Away son iki startında ikincilikleri var. Ve beş numaralı Smash Factor, o da son iki startında boyun ve baş farkıyla ikinci olmuş bin iki yüz bin üç yüz kum pistlerde. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu bir ve sekiz eküri. Ekürilere şans vereceğiz bu koşuda da. üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. otuz iki binlik şart satış koşusu elli dört bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Son dört startının tamamını kazanan bir isim. Favori olduğu son dört startı bin yedi yüz çim bir kırk beş seksen bir, bin sekiz yüz çim bir elli bir kırk iki, bin yedi yüz çim pistten kuma alınan yarışta bir kırk yedi yirmi dokuz, son startında da bin yedi yüz çimdeki koşuyu bir kırk bir kırk beşte kazanıyor. Son dört startını kazanan bir isim bugün Sammy Camacho ile bu koşuyu da kazanır diye düşünüyorum. Munnings yavrusu. sekiz numaralı Nautilus'la da eküri. Altıncı koşuya geldik. Satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus. bin yüz metre kum pistte bir koşu. sekiz bin dolarlık bir satış koşusu, on sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Truly Mischief'le başlayacağız. Son startında herhalde bir problem yaşadı. Bayağı gerilerde kalmış. Önceki startında boyun farkıyla bir ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş çim pistte bir kırk iki sıfır dokuzla kazan sıfır dokuzla, e, Samuel Atem'in kazandığı koşudaki boyun farkıyla ikinciliği. iki numaralı Discreet Devil John Hiraldo ile start alacak. İki önceki startındaki maiden koşuyu bin çimde elli sekiz otuz altı ile kazanmış bir isim. yedi numaralı mister Chili Willy Ricardo Feliciano ile son dört startında, daha doğrusu beş önceki starttaki maiden koşuyu kazandıktan sonraki dört startındaki satış koşularının tamamında ikinci olmuş. bin yüz ve bin iki yüz metrede bu ikincilikleri kazandığı koşuda bin yüz metre kum pistte bir sıfır yedi ile kazandığı maiden koşu. on bir numaralı Vegas Playboy Sammy Camacho ile o da son starttaki maiden koşuyu bin üç yüz kumda bir on yedi doksan yedi ile kazanmış bir isim. Daha sonra altı numaralı San Andres maiden koşuyu favori oldu. Son startında bin iki yüz kumda bir on bir doksan beş ile kazanıyor ve son olarak on numaralı Hasn't Had Enough Marcos Menendez'le yazılabilir bu ayakta.
Yedinci koşu bir satış koşusu, üç yukarı İngiliz, dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. Koşu on altı binlik bir satış koşusu, yirmi beş bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Charlotte de Brit ile başlayacağız. Son dört startındaki üç yarışı bin altı yüz tapetalarda kazanıyor. bir otuz yedi doksan, bir otuz altı doksan altı dereceleri. Önceki startında favori olduğu koşuda yarım boy farklı son anda geçerek ikinci oluyor. bin iki yüz tapetada son startında da bin yedi yüz çimdeki on altı binlik satış koşusunu bir kırk bir yirmi iki ile bir boydan biraz fazla bir farkla aynı jokeyle kazanmış bir isim. Bir numaralı Sing Scat Sammy Camacho ile start alacak. Son iki startında kötü koşsa da ondan önceki, daha doğrusu son üç startındaki kötü koşularından önce üç tane kazandığı yarış var bin yedi yüz çimde. Bu sene, e, bin beş yüz ve bin beş yüz çim pistlerde bu kazandığı koşular. Bir de iki numaralı Village Queen. Önceki startında yarım boy farklı bir ikinciliği var bin iki yüz tapetede. Bu koşuda şans verdiğim isimler. Burada da on bir numaralı Waterworks koşu kuma alınırsa start alacak. Son startta bir ikinciliği var bin dört yüz kumda. on üç numaralı Princess Javoncia'da koşudan çıkan isim olursa start alacak. Son iki startını kazanmış bir isim, şartlı ve satış koşuları bin altı yüz çimde bir otuz altı yetmiş bir, bir otuz yedi yetmiş dört derecelere. Geldik sekizinci koşuya. Opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Biraz zor bir koşu. sekiz bin dolarlık şart satış koşusu, yirmi bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. yedi numaralı Flipping Fish ile başlayacağız. Önceki startını bin yüz kumda bir sıfır dört yetmiş altı ile kazanıyor. Son startında bir ikinciliği var. Son altı startının tamamında favori çıkmış bir isim. bir numaralı Well Connected Vernon Bush'la start alıyor. Son startında, daha doğrusu altı startının dördünü kazanmış bir isim. Son dördünü, son altı yarışının dördünü bin iki yüz kumda bu kazandığı koşular bir sıfır dokuz seksen dokuz, bir on bir altmış altı, bir on sekiz on dokuz ve son startı yaklaşık beş boy farkla kazandığı bir on seksen bir ile bir, e, şartlı koşu. beş numaralı He's in Charge, Candy Wright yavrusu Carlos Hidano ile start alacak. Favori olduğu son startın satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on yetmiş dört ile kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Bir Creek eklenebilir. Son favori olduğu startın yarım boy farklı bir ikinciliği var bin iki yüz tapeta'da. Geldik son koşuya, bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. Koşuya bakalım. Koşu on altı binlik bir satış koşusu, yirmi bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. sekiz numaralı Samarianto, Samaritano ile başlayacağız. Jesus Castano'nun start alacak olan önceki starttaki maiden koşuyu bin yedi yüz çimde bir kırk üç kırk üçte kazanmış bir isim. beş numaralı Sir Lampalot Sammy Camacho ile start alıyor. Önceki startında bir ikinciliği var. on altı binlik satış koşusunda bin yedi yüz çimde.
Bir numaralı Valentine Melissa Ioro ile start alacak. Önceki iki startında ikincilikleri var. bin yedi yüz çim pistte bu ikincilikleri. Ondan önce de kazandığı bir maiden koşu var. bin yedi yüz çimde bir kırk yedi yirmi dörtte. on numaralı Tora Forward Angel Arroyo ile yazılabilir bu ayakta. İki önceki startlık maiden koşuyu kazanmış bin yedi yüz çimde. altı numaralı Lapinski Union Edgar Blasmi ile start alıyor. Önceki startın maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş çimde kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse sürpriz anlamında dört numaralı Cadillac Justice yazılabilir. Marcos Meneses ile önceki starttaki maiden koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz sekiz onla kazanmış bir isim. Burada da on iki numaralı Mongolian Apple koşudan çıkan isim olursa dikkat etmesi gereken bir isim. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden hemen hemen ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bunların arasında az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplarına erişebilirsiniz. E-mail, abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi, girip serbestçe kullanmanızda fayda var. Ayrıca saat on sekiz otuz civarı çıkan atlar belli olduktan sonra biraz sonra sizlere aktaracak olduğum altılı ganyan şablonunu da o sitede, bu sitede güncellemeye çalışıyorum imkanlar el verdiğince. Ee, oradan da, e, çalışmalarınızdan paralelinde istifade edebilirsiniz. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. beş, birinci koşu, birinci altının ilk ayağı yirmi ellide start alıyor. beş numaralı Jersey Craig, dokuz numaralı Ghost Rider, yedi numaralı Unex-, Unexpected Tiger, bir numaralı Perfect Moon, üç numaralı Final Destination. İkinci koşuda yedi numaralı More Than Destiny, iki numaralı Late Night Living ve dokuz numaralı Sağ Sağ Sağ. Üçüncü koşu on numaralı Rap Pep Rally, dört numaralı Good Value, altı numaralı Keep On Rocking, yedi numaralı Alons, bir numaralı Cherbrook. Burada da on bir ve on iki. on bir koşudan çıkan isim, ikisi de on bir ve on iki koşudan çıkan isim olursa start alacak olan isimler. Dördüncü koşu altılı Ganyan'ın ilk ayağı yirmi iki yirmide başlıyor. İkinci altılı dört numaralı Fly Fly Away, dokuz numaralı Money Song, üç numaralı Bankers Hours, beş numaralı Smash Factor ve dört numaralı Fly Fly Away. Burada bir hata olmuş. Ona düzelteceğiz. Şuradaki dördü iki kere yanlış yazmışım. yedi numaralı Logerin iki ikinci altılı ganyanın ilk ayağında önereceğim son isim. beş, beşinci koşu bir numaralı American Unity sekizin ekürisi koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Altıncı koşu beş numaralı Truly Mischief, iki numaralı Discreet Devil, yedi numaralı mister Chilly on bir numaralı Vegas Playboy, altı numaralı San Andres ve on numaralı Hasn't Had Enough. yedinci koşu dört numaralı Charlotte the Brit, bir numaralı Sings Cat, iki numaralı Village Queen ve e, koşudan çıkan isim olursa start alacak olan on bir numaralı Waterworks. Koşu kumanlır, koşu kumanlırsa düzeltiyorum. on bir numaralı Waterworks. Koşudan çıkan isim olursa da on üç numaralı Princess Javonsia önerdiğim diğer isimler. sekizinci koşu yedi numaralı Flipping Fish, bir numaralı Well Connected, beş numaralı He's in Charge ve dört numaralı Beer Creek. O da iki numaralı Notaket Pataket Card'ın ekürisi. Son koşuda da sekiz numaralı Samaritano, beş numaralı Sir Lampalot, bir numaralı Bellendine, on numaralı Toro Forward, altı numaralı Lapinski Union ve dört numaralı Cadillac Justice önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.